Cümleten selamünaleyküm. Kartal Kamp'ın eko dünyasının değerli ziyaretçileri, meraklıları diyelim. Çünkü Kartal Kamp'ta biliyorsunuz bu yıl daha hiç açmamıştık. Kampımızı daha hiç yapmamıştık. Bugün de bir deneme için, daha doğrusu iki gün önceden şeyleri falan boyamaya başladım. Merdiveni boyadım. Tekrardan korozyonu önlemek için demirlerimi, bu üstün saç kısmını vesaire boyadım. Ve üzerine de ince bir şu şekilde, yani üç dört milim kalınlığında bir tane e, halı flex diyorlar sanırım buna. Halı flex yapıştırdım. Çift taraflı bant kullandım. Bazı yerlere silikon sıkarak. Amaç zaten bu kapalı kaldığı için hani çadırımızın zarar görmemesini sağlamak. Şimdi genel itibariyle durumu şöyle özetleyecek olursak, şu an avlunun içerisindeyim de. Şöyle hatta şişme yatağımızı falan da şişirdik. Gördüğünüz gibi. Evet. Efe Kaan da içeride tabii. Maşallah.
Tabii yastığı da şişirdik arkadaşlar.
Evet. Tabii yastığı da şişirmişiz.
Ben de ineyim de şey.
Ha, sen biraz bekle oğlum, ben bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu sistem daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Görmeyenler varsa da aşağı açıklama kısmına ekleyin. Bir ve ikinci videolarımızı bir izleyin. Bu sistemi oradan öğrenebilirsiniz. Sistemimiz iki ona, bakın bu şekilde iki on. Şurası yüz on santim arkadaşlar. Buradan yani ana kalıp yüz on santim çatının üstü. Yanlar da arkadaşlar elli santim. Bakın şuraya kadar elli santim. Biz bunu kapattığımızda aracın üzerinde kalan bir aslında sistem. Biz bunun maliyeti, normalde bu profesyonel çadırlar var biliyorsunuz, araçüstü çadırlar var. Onların maliyetinin şu anda ortalama dörtte bir fiyatına mal oluyor arkadaşlar. Bu dört kişilik bir sistem. Bakın gördüğünüz gibi şu anda biz çift kişilik yatağı yaptık. Şu an gördüğünüz gibi bu dört altı kişilik çadır. Yani dört kişiye kadar çok rahat kalabilir. Öyle söyleyeyim ama iki kişi üç kişi zaten harikulade kalır. Şimdi arkadaşlar sistemin detayını tekrar anlatayım. Ana demirimiz yüz on santim. Çünkü aracımızın tavanına göre yapmıştık biz bunu. yüz on santim. Yanlardan açılır. Buralarda arkadaşlar menteşelerin olduğu kısım var. Şu aralarda iki tane menteşe, demir menteşesiyle iki tane menteşeyle yaptık. Burası iki yüz on santim geliyor. Ana demir yüz ona iki yüz. Yanlarda elliye iki yüz. Yani onları kapattığımızda aslında yüz ona iki yüz bir sistem. Açtığımız zaman iki yüz ona iki yüz. Bakın şimdi yana geçelim. Burası iki yüz dediğimiz yer arkadaşlar. iki metre yani. Kısa öz öyle söyleyeyim, iki metre. Gördüğünüz gibi sistem bu. Yanlara ne yaptık arkadaşlar? İkişer tane buralara dayama dediğimiz, artık buna ne derseniz direk diyebilirsiniz. İki tane direk yaptık. Bu iki tane direk arkadaşlar Şurada delikleri var. Bakın bu delikler sayesinde hem çadırımız korunuyor hem de bakın şöyle ben sistemi göstereyim. Buna pul kaynattık direklere. Direklerde pul vasıtasıyla takılıyor. Biz bunu istediğimiz gibi sıkabiliyoruz. Ben bunları sadece şu anda avlunun içerisinde size göstermek için, e, taktım. Bu şekilde bütün dört tane yerde, yani dört köşede arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde vidalarımız var. Bu vidalar istediğiniz gibi sıkabilir. Farklı vida boyları yapabilirsiniz. İstediğiniz yerden. Ben mesela bugün aklıma geldi. Neden dedim acaba buradan yaptırdım. Daha köşeden yaptırsaydım çadırımızı daha fazla açabiliyorduk. Şu anda mesela çadırımızı hafiften bakın farkındaysanız biraz kasıntılı kalmış gibi oldu. Gerekirse delmeyi de düşünüyorum. Sonuçta e, dört tane delik delinecek. Yani çok da basit. Yani buralardan delebilirim de. Tam köşelerden delindiği zaman da mükemmel bir şey olur. Onu da söyleyeyim. Şuraları ayakkabılık olarak falan kullanacağız biz. Çünkü çadırın içerisinde daha önceki videolarımızda da dediğim gibi aslında evin içinde de açıp ben bu sistemi göstermiştim. Oğlum ben bir çıkar mısın yukarıya doğru? Ben de geleyim bir. Bakın. Yaklaşık otuz kırk, kırk santim kadar burada, yirmi santim kadar da şurada boşluğumuz var kenarda. Şu an rüzgar olduğu için biraz çadır geliyor. O yüzden tam gözükmüyor. Yani arkadaşlar isterseniz iç tarafları dolap niyetine kullanabilirsiniz ama biz dış tarafta mesela ayakkabılık. Buraya ayakkabıyı çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Çünkü çadırın sistemi buna uygun şu anda. Mevzu bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çadırımız otomatik çadır. Daha önceki videolarımızın hepsinin linkini aşağıya açıklama kısmına koyacağım. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Biz kendimiz e, çok maliyetli olduğu için şey yaptıramayacağımızı düşündük. Profesyonel çadırı, araçüstü çadır yaptıramayacağımızı düşündüğümüz için kendim bu şekilde bir sistem yaptım. Aracımıza toplam yükü de e, seksen yüz kilo kadar arkadaşlar. Tam netini bilmiyorum açıkçası. Çünkü bunun işte bu yan ayakları var, ana kolon var vesaire. Bunları düşünürsek bir seksen yüz kilo ağırlığı var arkadaşlar. Onu ben size, çünkü merdiven de var. Merdiven de yine aynı şekilde ortaya itiyoruz. Sağ ve solu kapatıyoruz. Yani kelebek misali böyle açılır bir sistem bu. O sistemleri kapattıktan sonra da derseniz ki ya bunlar nasıl yerinde duracak? Yine aynı şekilde şu vidaları, burada bakın bir delik var ya, kapandığı yerde de bir tane delik var. Şurada. İşte oradan sıkıyoruz arkadaşlar. Sıktığımız zaman iki demir aslında birbirine sıkışıyor ve titreme, tıngırdama vesaire yapmıyor. Yine aynı şekilde merdivenimiz de içinde olduğu için istediğimiz zaman çekip kullanma imkanımız oluyor. Sistemimizi daha önceden de E, videolarda anlatmıştım. Yaklaşık on iki bin lira civarına maliyetimiz oldu. Netini tam bilmiyorum. Ha, şu anda da bir on beş bin lirayı bulur bu sistemi yapmak. Tabii ki siz demircisinizdir. İnanın buradaki maliyetin hepsi demir. Yoksa çadır falan hepsi inanın iki üç bin liraya mal oluyor. Ama demir dediğim gibi sonuçta bunun profil demirleri alınıyor. Boyası, cilası, demircisinin kaynakçısı vesaire derken birazcık maliyetli oluyor. Ee, ama demirci bir tanıdığınız vesaire varsa ya da ailenizde falan bence gayet uygun bir şeye, maliyetine böyle altı yedi bin lira gibi komple bakın ha. Yani bunun içinde şişme yatağını falan hepsini ekliyorum. Bakın burada daha malzemelerimiz de var aynı şekilde. Yani bunların hepsini eğer düşünecek olursak altı yedi bin liraya mal edersiniz. Ancak elinizden bu tür işler gelmiyorsa dışarıda on ile on yedi bin arası, artık o da ustaların insafına, kullanılan profil demirlerinin işte kalınlığıdır, sacın kalınlığıdır. Bakın halı fleksi var vesaire vesaire, bunlarla değişkenlik gösterebilir. Merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz arkadaşlar. Çadırımızın şu arkasında da şeyi var, sinekliği de var yine. Bunları da aşağıdaki açıklama linkinden çadırımızı falan görebilirsiniz. İlk aldığımız kamp malzemeleri diye bir video yapmıştık. Devamında da yine inşallah e, kamp alanlarında Allah nasip ederse görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Eko Dünyası'nın Kartal Kampı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.